Arkadaş, geç kaldık ya, geç geç. Geç. Bugün doyar mısınız acaba?
Ya tamam komutanım bitiyor, kalkarız birazdan ya. Allah Allah. Sen merak etme, biter şimdi.
Kuzi siz nereye gidiyorsunuz böyle acele acele?
Aha gene kuzu dedi.
Kız bak bana bir daha kuzi dersen bu sefer yemin ediyorum buradan.
Aa.
E bir dakika şimdi, bir dakika şimdi. Yani kuzi demesin de ne desin? Kuzisisin sen onun.
Elimin tersini.
Kaan abi, bak Allah aşkına gene asabiyet yapma ya. Zaten kolun kanadın kırık.
Ay gözleri kör olsun onların. Kevgire çevirdiler çocuğumu. Kurşun girmedik yeri kalmadı vallahi.
Ya yok Selver anne ya. Onun yarasını ben diktim. Maşallah turp gibi ya. Hiç merak etme hiç.
Allah korusun.
Ya dadaş öyle deyip kadının yüreğine indireceğim. Selver anne merak etme sen. Biz hastaneye gösterdik onu.
Aman iyi.
Anne.
Ha?
Bu ev gene neden tımarhane gibi acaba? Niye topladın bunları buraya gene? Hele bu, bu, bu besleme mi bu? Bunun nüfusuna mı geçirdin sen?
Ay, sen doymamışsındır yavrum al. Sana birazcık daha koyayım. Hadi.
Koy Selver baba koy. Ben gömerim.
Ha.
Bana da ver Selver.
Yahu geç kaldık yahu geç.
Bana da ver Selver anne.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Babalar hiç öyle bakma. Göküş nöbette.
Ya.
Ya oğlan kızamık atlatıyor. Hatice yenge karargahta çalışıyor. Bu bayram bayat bir başına boynu bükük. Kalbi kırık. Bu Kuzi, Kuzi ile Kubi zaten ikametgah belli ki buraya çekmiş. O yüzden bence bu durumla barış babalar.
Yörük.
Ha?
Ordu evine gideceğiz ya. Adamı deli etmeyin lan. Ordu evine gideceğiz.
Orada evi mi? Bir görev falan mı var çocuğun?
Evet. Hayır. Şehit aileleriyle buluşacağız anne. Onlara moral için gidiyoruz tim olarak. Katı bu danalar da burada hala yemek yiyor ya.
Ay, o zaman hemen kalkın kalkın hadi. Ne dur ne duruyorsunuz? Hadi çocuklar bekler. Hadi çocuğum hadi hadi kalkın. Hadi hadi.
Yediniz mi Selver'in terliğini?
Ha, hadi yürü.